Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Türkiye'nin en doğal soru cevap programı olan Merhaba diyerek bile güldüren, cevap alamasa da sorusunu ısrarla soran, zorla konuşturan ya da konuşmaya mecbur bırakan, balayına değil de alayına giden program günün sorusu başladı. Bugün bir atasözü soracağız. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek? Merhaba. Kısa bir soru sorabilir miyim? İsminiz nedir?
İsmail.
İsmail Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Aşçıyım.
Aşçısınız. Güzel yemek yapar mısınız diye sormayacağım. Aşçısınız yani. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Yani üzüm üzüme baka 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 kararır demek. <coughs> Senin yaptığın şeyleri ben de yapıyorum demek gibi. Yani sen ben de senden üzümle bir alakası yok.
Üzümle bir alakası yok mu? Kara üzüm var mesela, bir de sarı üzüm var.
Evet.
Öbürleri kararmamış mı? Öbürleri mesela kararmış, baka baka kararmış.
Tamam.
Sarılar kararmamış, onlar sararmış.
Onların modeli öyle.
Tamam, peki, teşekkür ederim. Gel, nereye gidiyorsun?
Hastaneden geliyorum, işe gideceğim, eve gideceğim.
Hasta mısın, hayırdır? Yürürken de böyle biraz şey yürüyorsun ya.
Çocuğum hastalığı. Evet, biraz rahatsızım evet.
Sanki 5 gün uyumamış gibisin.
Evet, çalışıyoruz.
Ne iş yapıyorsun?
Biz gıda işleri yapıyoruz yani.
Ne gıdası?
Gıda. Turizm falan yani. Gıda işi, herhangi bir lokanta işi, herhangi bir restoran işi yapıyoruz.
Anladım. O zaman bu soruyu bilirsin. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Buyurun. Ne gibi mesela?
Üzüm üzüme baka baka kararır diye bir atasözü var ya. Duydun mu?
Aa, ben hiç doymadım öyle bir şey.
Nasıl duymadın abi ya? Şimdi duymadın deyip işin içinden sıyrılma.
İnan ki öyle bir şey hiç bilgim yok yani.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Peki ne demek? Düşün bakalım. İsimden bir düşün.
Yüzüme baka baka karar vermek yani.
Ne demek? Üzümler mi kararıyor böyle? Hani çok ya, bir boğumda mesela bir sürü üzüm var. Kara üzüm öyle mi oluşuyor acaba?
Pek bilmiyorum yani.
E bir de sarı üzüm, yeşil üzüm var mesela.
Ya şimdi sarı var.
Onlar kararmamış.
Tamam, siyah üzüm var, bir de sarı üzüm var. Bir de açık rengi, evet, yeşil rengi, evet.
Yeşil üzüm yani. Sarı, yeşil. Onlar kararmıyor mu? Onlar baka baka yeşeriyor mu?
Pek bilmiyorum ben de. Teşekkür ederim sana.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba. Gel gel. Okuyor musunuz? Gel.
<laughs> Okuyoruz ama olmaz.
Kız gel, kara kız gelsene.
Hey rockers, hip hoppers, and everybody all around the world. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do.
Merhaba. Çok kısa dur. Bir dakika.
Teşekkürler.
Bir dakikanı almaz bak.
Tamam.
Gel, okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Eczacılık yeni yüzyıl.
Aa, ne güzel, hayalimdeki meslek eczacılık. İğne vurabiliyor musun?
Yok hayır, onu biz yapamıyoruz. Hani artık yok, yasaklandı.
Eczanede vuruyorlar. Tabii vuran var, vuramayan var.
Hani
Peki üzüm üzüme baka baka kararı ne demek?
Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani hani nasıl söyleyeyim? İki kişi konuştuktan sonra bir süre sonra birbirine benzemeye başlarlar. Gerek hareket olsun, gerek davranış olsun.
Siz bana benzemeye başladınız mı şu anda?
Ya öyle değil, hani uzun bir <laughs> süreç içinde. Bu zamanla huyundan, hareketlerinden bir şeyler.
Üzümle alakası yok mu bunun? Ben hep zaten...
Ya üzümler demek ki asmada dururken paralel duruyor ve birbirine bakarak kararıyor. O atasözü de öyle çıkmış olabilir.
Mesela kara üzüm var, biliyor musun sen?
Biliyorum, evet.
Bir de yeşil üzüm var.
Evet, biliyorum.
Onlar kararmamış mesela. O yeşillerin özelliği.
Cinsine bağlıdır o zaman. Birine zaten Antep karası falan diyorlar. Pazarda da satar.
Aa, merhaba. Kimi bekliyorsunuz böyle burada?
Efendim?
Kimi bekliyorsunuz diyorum böyle. Üzgün gibisiniz biraz.
Bir arkadaşımı bekliyorum.
Anladım. Ne iş yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Anladım. Peki, üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Bilmem.
Ağlayacak gibisin.
<laughs> Yok, niye alayım?
Merhaba. Bir soru sorabilir miyiz?
Ha, merhabalar. Tabii buyurun.
Bir şey mi kaybettiniz?
Aa, yok, bir küpemin tekini arıyorum.
Aa, düşürmüşsün.
<laughs> Hayır hayır, düşürmedim. Buyurun.
Değerli bir şeye benziyor valla. Bulan yaşadı sevgili izleyenler.
Yok yok.
Mecidiyeköy'de küpe kayıp.
Karadeniz efendim. Ben de Karadenizliyim.
TV. Nerelisin?
Sevgiler. Kastamonu.
Aa, ben de Kastamonuluyum.
Öyle mi?
Ilgazlıyım.
Ne güzel.
Sen neresinden?
Yani. Ben İnebolu. Çok özür dilerim.
Küpeyi kaybetti.
Şunu bir bulabilirsem.
Şu an çantada altın dolu valla.
Tabii tabii. Ne demek?
Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Bir de bir şey merak ediyorum. Küpeyi düşürseniz burada niye arıyorsunuz onu merak ediyorum.
Düşürmedim. Çantamda arıyorum. Düşürmedim.
Siz gelirken mi takmaya başladınız küpeyi?
Gelirken, ha evet aynen öyle. Çantamdan buldukça parçasını <laughs> takıyorum.
Yolda yürürken takıyorsunuz.
Evet.
Evet, üzüm üzüme baka baka kararır.
Şöyle söyleyeyim. Aynı arkadaşına zamanla benzersin.
Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyiz?
Tabii sor.
İsminiz?
Cihan. Cihan Kamer.
Cihan, rengarenk giyinmişsin.
Aynen. Bugün maça gideceğim de.
Gökkuşağı gibi. Galatasaray maçına.
Hı hı.
Ne olur?
3-1 alırız herhalde.
Alırız diyorsun.
Hı hı. Aynen.
Hep alırız diyoruz ama sonrası hüsran oluyor ya.
Alırız alırız.
Diyorsun.
<laughs> Aynen.
Peki. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Biri yani birinin yanında takılırsan işte onun huylarını ufak ufak alırsın.
Üzümle alakası yok mu?
Var mı? <laughs> Bilmiyorum.
Bilmem ki. Üzüm üzüm dediğine göre demek ki bence üzümlerle alakalı.
Vardır demek ki. Kararıyor ki oradan benzetme yapmışlar.
Üzüm seviyor musun?
Severim. Aynen.
Yeşil mi, kara üzüm mü?
Yeşil üzüm severim.
Getirin üzümleri getirin diyormuş.
Çekirdek. <laughs> Tamam.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz. Buyurun. Üzüm.
Üzüm.
Üzüm hakkında ne soruyorsun?
Üzüm seviyor musunuz?
Evet.
Nasıl mesela? Çok sık yer misiniz?
Böyle yumurta şeklinde, oval şeklinde üzümler var.
Tamam.
Sarı üzümler, daha çok arıların çok geldiği üzüm. O türdeki bir kere mevsimsel olarak çok fazla piyasada kalmayan üzümler çabuk bitiyor.
Ne oluyor o üzümün? Evet.
Nerede yetiştiği konusunda falan fazla bilgim olmamakla beraber takip ediyorum. Yani manavlarda pek fazla kalmıyor.
Bir oturuşta mesela 2-3 kilo üzüm yiyebilir misin?
Arılar kesinlikle, kesinlikle yiyebilirim, evet.
Yer misin?
Yani evet, şekil olarak bu oval şeklinde. Tam yuvarlak falan değil. O üzüm ben bulamıyorum yani şu anda. O üzüm nerede olsa alır ben yerim.
Üzümün kimyasından <laughs> şeyinden baş girdim. Üzüm fiyatları ne kadar şu anda biliyor musunuz?
Evet. 2 lira, 2,5 lira falan civarında.
Peki üzüm üzüme baka baka kararır sözü ne demek isteniyor?
Ama üzüm üzüme bakar yani etkileşimle alakalı.
Atasözünde.
Bir kimsenin huy, karakter, işte yapı bakımından diğerine benzeme gayreti falan olarak yorumlanabilir.
Kara üzümden mi yola çıkılmış acaba bundan?
Ya kara üzüm öyle kara
Onlar yeşildi mesela, baktı birbirine baktı baktı karardı mı?
ya benzemek anlamında da
Hani öyle bir şey olsa yeşil kalanlar niye olmadı mesela? Onlar
yani üzüm üzüme baka baka kararırdaki o kara yani çoğunluk neyse ona benzemek anlamında. Yani mesela yeşile neden benzemiyorlar? Yeşil üzüm az olduğundan dolayı. Siyah üzüm çok olduğu için siyaha benziyorlar.
ondan üzüm üzüme baka baka yeşerir de denilebilirdi ama kara denilmiş.
Tabii kesinlikle. Evet.
Peki sağ olun, teşekkür ederim.
İşte kara üzümün çok olduğundan. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Building and trick the pig. Since everybody want a piece, we gon' split your wig. See some fools slipped up and overstepped they
Üzüm üzüme baka baka kararır. Ne demek? Yani güzel bir atasözü yani ama
Güzel diyorsunuz, iyi yani.
ha, güzel bir atasözü. Evet, üzüm üzüme bakarak doğru bir söz, atasözü.
Peki.
Doğru söz yani.
Teşekkür ederiz. Üzüm seviyor musunuz?
Ben teşekkür ederim. Severim, çok severim.
Üzümü de severim, atasözünü de severim.
Evet, severim, evet.
Tamam, sağ olun, görüşürüz.
Sağ ol.
Merhaba. Kısa bir soru sorayım.
Çok acil bir işim var ama. Çok çok acil.
Abi bayağı yavaş yavaş yürüyordun ya.
Maillere bakıyorum.
Ha tamam. Merhaba. Kızlar. Kızlar. Kızlar gelin bir soru sorayım. Gel gel. Gel.
Benim valla fotoğraflarım var lütfen.
Ya gel kara kız gel ya. Bir şey soracağım.
Kusura bakmayın.
Okuyor musunuz?
Evet. Okuyoruz.
Nerede?
Haliç.
Haliç Üniversitesi'nde. Hangi bölüm? Kız sen küçücük kızsın.
Beslenme diyeti.
Neren okuyorsun senin üniversite? Hadi sen biraz büyük gösteriyorsun da.
Ben büyüğüm onlardan.
Sen ne okuyorsun?
Beslenme diyetetik okuyoruz.
Anladım.
Aynısı.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Ne demek? Sen de üzüme mi baktın karardın yoksa?
Yok, espri yapıyorsunuz da yani bir insan kiminle vakit geçirirse zamanla ona benzeyecek.
Sen niye beyazlamışsın? Bak bu sana baka baka kararmış.
Herkesin ruh hali.
Anladım. Üzümle alakası var mı? Sen niye böyle boşluğa bakar gibi böyle üzüntülüsün?
Hayır yok. Yani öyle.
Sevgilinden mi ayrıldın?
Yok hayır. Yani öyle bir durum.
Niye böyle dertlisin?
Aa, ne yapsak gülmüyor.
Demiştik hani iyi bir çekim olmayacaktı bu. Başka birini seçseydiniz keşke.
Oğlum iyi iyi. Harika bir çekim şu an. Tamam, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Arkadaşın kötüyse sen de kötü olursun. Ona baka baka kötü durum olursun.
Arkadaşla mı illa bu? Arkadaşla mı oluyor?
Ha, genelde öyle görüyorum ben. Çünkü öbür türlü fiziksel olarak sanmıyorum.
Üzümle bir alakası yok mu?
Üzüm üzüme niye baksın da kararsın yani. Tabii şey yap.
Kara üzüm var mesela.
Var, kara üzüm var da ben onu arkadaş olarak şey yapıyorum yani bir meyve olarak görmüyorum.
Anladım.
Kararmasını görmüyorum daha doğrusu.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> İyi günler.
Sağ ol.
I got my eyes wide shut and my trunk wide open. Did donuts last week in the street still smoking. See, I'm off that antifreeze and my car is tipsy on the off ramp.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Abi niye konuşmuyorsun? Korktun mu?
Moralim bozuk.
Hayırdır?
İşten ayrıldım da.
Aa, şimdi mi? Şimdi. Niye?
İşte patrona, müdürle tartıştım.
Ne yaptın? Doğru söyle.
Adamın ağzı bozuk.
Ya bu müdür milleti, patron milleti ya. Bak sinirleneceğim şimdi canlı yayında. Bana. Ne oldu?
Siz bir yarışma mı yapıyorsunuz?
Ne yaptınız? Boş ver yarışmayı. Senin de derdin daha önemli. Anlatsana bir olayı.
Önemli değil ya. İş hakkında.
Ne işiydi, ne üzerine?
Benim kesim tekstil.
Ne, yanlış mı diktin?
Yok.
Sökük mü bıraktın?
Ondan değil. Adama ağzı bozuk ya. Küfürlü konuşuyor.
Küfür et, sen dedin adam gibi konuş. En güzelini yapmışsın boşa.
Ya bıraktım gittim.
Bazen böyle ya sana işçi tabii, rızkı veren Allah ya.
Ya iş mi yok bana? Bana iş mi yok?
Boş ver, o utansın. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Üzüm üzüme mi?
Öyle bir atasözü var ya.
Var evet.
Adam işten çıkan bir adama bunu sorarsan.
<laughs> Üzüm üzüme. Ben bilmiyorum cevabını.
<laughs> Üzüm seviyor musun? Peki. Teşekkür ederim. Sağ ol. Takma kafana. Biri gider biri gelir ya, iş hayatı yani.
Neydi bu şimdi?
Neydi?
Soru muydu?
He.
Cevabım var.
Var tabii, üzüm üzüme baka baka kararır. Mesela atasözü niye söylenmiş?
Ha, onun cevabını mı arıyorsunuz?
He.
Ha, bilemiyorum.
Peki. Tamam, görüşürüz abi.
Kusura bak.
Sağ ol. Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Arkadaşımı bekliyorum.
Bu mu demek?
Hayır.
Nasıl arkadaşın geleceği zaman sana üzüm üzüme baka baka kararır mı diyor?
Arkadaşımı bekliyorum. Ya <laughs> üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Gözlerin niye kara? Üzüme mi baktın? Merhaba. Abi bir soru soruyor. Abi. Bir soru sor.
Buyur.
Nereye bakıyorsun?
Şeye bakıyorum, nedir?
<laughs> Hangi kanal diye mi bakıyorsun?
Kardelen mi yazıyor?
Kardelen TV, evet.
Ha. Karadeniz.
İsminiz?
Hasan Çınar.
Hasan Bey, ne iş yapıyorsun?
Emekli.
Emekli.
Yiyip içip geziyoruz.
Emekli öyle mi yapar? Hayat size güzel var ya. Aa!
Eğer çocuklar yetişmişse, herhangi bir sorumlulukları da yoksa güzel hayat.
Üzüm yiyor musunuz üzüm?
Çok.
Çok mu seviyorsun?
Evet, çekirdeksiz üzüm.
Çekirdeksiz. Nereden anlıyorsun çekirdekli çekirdeksiz olduğunu?
Çekirdeksiz İzmir üzümleri, çekirdeksiz üzüm.
Anladım. Peki üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
İnsan normal bir toplum içinde eğer ki seçtiği arkadaşlarını, çevresini iyi seçiyorsa o zaman rahat eder.
Evet.
Eğer
Çekirdekli üzüm, çekirdeksiz üzüm kararmaz diye bir şey var mı?
he?
Hani çekirdekli üzüm, çekirdek...
İkisi de kararır. Şarap olur sonunda kararır.
Anladım. Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
La ilahe illallah. Merhaba. Bir soru sorayım. Biri merhaba dese de beklesem diye hemen desem duracaktın herhalde.
Sordunuz madem ben de.
Şapkayı nereden aldın?
Şapkayı annem aldı.
Aa, nereden almış?
Annem Nişantaşı'ndan aldı.
Ciddi misin?
Evet.
Ne güzel şapkası var ya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. Kim seni giydiriyor böyle ne güzel.
Ben kendim.
Cicili bicili giyinmiş.
Ben kendim biraz <laughs> zevkliyim sanırım.
Zevklisin. Peki.
Yok yine de kendimi övmeyeyim ya. <laughs> Giyiniyorum kendimce.
Anladım. Mor, çok mu seviyorsun moru?
Moru seviyorum. Hı hı.
Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Üzüm üzüme. Yani. Hani soğuk bir ortam.
Sen okuyor musun?
Ben mi? Okuyorum. Hı hı. Ama dışarıdan okuyorum.
Ne okuyorsun? He. Niye içeride niye okumuyorsun?
Normalde çalışıyorum. Çalışıyorum. Öyle.
İçeride okuyamıyorum. Dışarıya mı çıkmam lazım diyorsun?
Hayır. Çalışma, iş hayatı falan.
Anladım canım, anladım.
Öyle olduğu için.
Peki ne demek üzüm üzüme baka baka kararır?
Yani bana göre
Kara üzüm var biliyor musun? Kara üzüm.
kara üzüm.
Hani siyah üzüm var, bir de yeşil üzüm var yani.
Kara üzüm. Evet.
O kararmış mesela, yeşiller kararmamış mı demek isteniyor? Ne demek?
Yani hani soğuk bir ortamda olursanız insanlar da hani o ortama alışamaz. Yani ne diyeyim?
Yani kalorifer, doğalgaz falan yanması lazım.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Sonuçta evde soba yanmazsa üşürüz.
Üşürüz.
Yani patates atamayız, közleyemeyiz değil mi?
Evet. Yani insanlara yansır yani. Bir insanın davranışı bütün insanlara yansıyabilir. Yemek konusunda çok becerikli.
Menemen yapabiliyor musun?
Ha, yapıyorum kaşarlı menemen falan.
Ciddi misin?
Evet.
Aa, menemen yapabiliyor. Nasıl yapılıyor menemen?
Yaparım. Ama o çok kolay. Onu çocuklar bile yapar.
Ama kimse bilmiyor kızlar mesela, şimdiki kızlar bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Evlenince yandılar.
Çok kolay, çok basit bir şey yani.
Nasıl yapılıyor anlat bakayım. Ne koyuluyor mesela?
Ya malzemelerinizi alıyorsunuz.
Patlıcan, hadi başla. Patlıcan, kabak,
Domates, ondan sonra marul, evet.
marul.
Ne marulu? Marul konmaz.
Niye?
Menemene marul olmaz.
Annem koyuyor. Marul, maydanoz, roka.
Ama benim bildiğim olmaz.
Tereyağıyla önce marulu kavuruyor.
Hayır.
Kabağı koyuyor.
Yani bilmiyorum. Gerçi her yörenin farklı bir...
Yöre değil canım, menemen böyle yapılıyor. Sen yanlış biliyorsun.
Hayır. <laughs> Ben de diyorum.
Tamam, ayva rendelemiyor musun? Ayva rendeliyorsun değil mi içine?
Evet.
Narla ayvayı rendeliyorsun menemenin içine.
Evet. Hı hı.
Bak bu kız biliyor. <laughs> Tamam.
Hayır bak bence sizin dediğiniz yanlış yani. Menemen o şekilde yapılmıyor.
Tamam sen ayvayla nar rendeliyor musun menemene?
Hayır.
Evet dedin az önce.
Onlar çünkü yanlışlıkla dedim, heyecanlandım sanırım ben.
Annem mesela limonatayla kavuruyor falan böyle.
Hayır. O bir defa yani farklı bir şey sizin dediğiniz.
Anladım.
Yani meyve türü, ayva yani bunlar ne alaka? Ben çok <laughs> evet.
Ne alaka ya menemenle, değil mi? Peki.
Yani domates, ondan sonra bakayım biber.
Tereyağı dediğiniz o da olur.
Tamam. Tamam canım, hadi görüşürüz.
En son kaşar ekleyin ama.
Sağ.
O çok lezzetli oluyor. Gerçekten diyorum.
Tamam.
Üzerine böyle.
Tamam.
Bu arada ben bir şey anlamadım fazla ama yine konuştum sizinle ama yine teşekkür ederim.
Gitmez böyle sağ. He. Ben de anlamadım zaten. <laughs> Hadi.
Yine de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hadi. Merhaba. Tişörtünüzde ne yazıyor? Balık yemeyi çok seviyorum.
Yok.
Ne demek?
Sıkıysa yakala.
<laughs> Niye çok mu hızlısın?
Hızlıyımdır ben ya.
Maraton koşusu varmış yakında. Gidecek mi?
Gideceğim kısmetse. 3 yıldır gidiyorum.
Aa.
Bu yıl da gideceğim.
Anladım.
Madalyaları doldurdum yani.
Var yani madalyaları.
Olmaz mı ya?
Ne güzel ya vallahi. Üzüm üzüme baka baka kararı ne demek?
Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyimin değişik versiyonu.
Üzümle alakası yok mu?
Bilmiyorum.
Üzüm seviyor musun?
Severim. Çekirdeksiz.
Çekirdeksiz.
Bu arada üzümün çekirdeği kansere iyi geliyormuş. Geçen okudum bunu.
E sen çekirdeğini yemiyorsun bak mesela.
Yiyemiyorum, yutamıyorum da dün işte geçen gün yerken çiğneyip yuttum.
Anladım.
O bilgiyi öğrenince. Onu da vereyim yani bizi izleyenlere ek bilgi olsun yani.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Merhaba. Amca bir kısa bir soru sorayım.
<laughs> Ne soracaksın?
İsminiz ne?
İsmim. Bana konuyu anlat.
Konuyu mu anlatayım önce?
Evet.
Üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Nedir? Üzüm üzüme bakarak kararır demek, karşındaki muhatabından ne görüyorsan onu öğrenmek üzere onu tatbik edersin.
Üzümle bir alakası yok mu?
Üzümle alakası yok. O bir atasözü.
Üzüm sever misiniz?
Hem de çok. <laughs> Kamerada yakar.
Gözlükler de yakıyor.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşürüz, sağ olun. Merhaba. Gel gel. Tamam. Kısa kısa bir soru.
Yok, ben arkadaşlarım bekliyor.
Heyecan yap. Tamam, heyecan yapma. Okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Ne okuyorsun?
<laughs> Bankacılık finans.
Aa, ne güzel.
Evet.
Peki üzüm üzüme baka baka kararır ne demek?
Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani bir insan karşısındakine mesela arkadaş olarak <laughs> nasıl cevap versem.
Heh. Baka baka ona mı benzer?
Aynen, yani bir insan hayır, o anlamda değil.
Sen sarısın bak, bana biraz daha baksan kararacaksın mı?
Yani üzüm üzüme baka baka, yani bir insan diğer insanın davranışlarını alır demek istiyorum.
Kara mı demek istedin bana?
Hani o kişiye benzer kişilik özellikleri yok.
Üzümle bir alakası var mı? Üzüm sever misin?
Severim.
Peki tamam. Afiyet olsun o zaman.
Üzüm üzüme bakarak. Yani insan insanla dolaştı mı <laughs> herhalde onun gibi olur.
Siz karardınız mı birbirinize bakın?
Benzemek yani.
Niye o zaman? Huylarınızı almamışsınız. Niye? İyi arkadaş değil misiniz?
Belki arkadaşız.
Mesela nereye gidiyorsunuz şimdi?
Alışveriş merkezine.
Yemek mi yiyeceksiniz?
Evet, hem de gideceğiz.
Kim ödeyecek hesabı?
Yani fark etmez.
Ben öderim demedi bak. Sen ödeyeceksin demek. Ona göre bunları duy.
Öderim, sorun değil.
Bunları duy. Peki teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, görüşürüz.
Words of help to win. And grumbling so deep letters can never express. So the sounds of ooh ah beneath my
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ekrandaki iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Soru ve önerilerinizi bizlere iletebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
My life be like ooh ah ooh, dum dum ditty. Here come that boy from the capital city.